Ben yavaş yürüyorum. Ama çektim. Hiçbir ışıkta geçmiyor. Durdu. Kurallara da uydu. Cüzdanım çalındı Erkan Bey. Polisin de haberi var. Başkomisere dedim ki cüzdanım çalınmıştır, hükümsüz imza. Adam olun, vicdanlı olun, merhametli olun yeter. Gariban ezeni ezin, gariban ezmeyin. Duydunuz mu? Üniforma tabancanın hakkını verin.
Yok, hiçbir şey yok. Sen çocuk sağlam.
Nerede oturuyor?
Sıfır bin oturuyor. bin üç yüz kaç?
bin üç yüz elli altı sokak, on sekiz, kat bir, bir yer bulamadım, her taraf kapalı. Ben meydanda satarım, bir de hafta orada kapıyı yaparım. Hızlı bu yavaş.
Bekle, yavaş yavaş. Tanıyorum tabii.
Ben seni samsun.
Bilo değil misin sen?
Biliyor dayı.
Bilo da he.
Dayı lakabını almak için elli senedir savaşıyorum.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Bunu nereden aldın?
Yeşilkent düğün salonu arkasından aldım.
Yeşilkent düğün salonu.
Akü başı kapalıydı.
Yeşilkent.
Akü başını taktım ve gittim. Ma mazotuna baktım.
He, oradaki değil mi?
Suyunu tamamladım gittim.
He, oradan buraya gelmiş, buradan geri dönüyor.
Gezdim biraz.
Hmm.
Çorap aradım bulamadım. Herkes kapalı. Pazar ya bugün.
E çorabı ne yapacaksın şimdi bu havada sıcak?
Emniyet peşimde olduğu için çorap satıyorum. Adresim belli olsun diye. Ben oyun oynarım. Oyunları da ben bozarım. Noktayı da ben koyarım. Kimse koyamaz.
Tamam. Senin bir ailen var mı?
Yok.
Kimsen yok mu? Baban, annen, baban, annen birisi yok mu?
Karım bana psikopat dedi, evi terk etti. Anam perşembe öldü.
Kardeşlerin, kardeşlerin falan yok mu?
Beni sevmiyorlar. Dün de traktör çalıştım, peşime geldiler. Abim dövdü beni. Çok güzeldi kızım olsun. Sonra belediye tas tuttum, evisini evine götürdüm. Anasına dedim ki kızını gece boş salma, yanına bir erkek yükle yoksa kızını bozarlar dedim.
Tamam, muhatap olmaz.
Tamam.
He?
Muhatap olmadı mı?
Yok yok, sen biz buradayken bir şey yapamam.
Tamam. Bir şey yaptı mı acaba ya?
Bırak, tamam tamam. Gereğini biz yapıyoruz.
Arkayı markayı yok. Komandosu sıkıntı olmasın.
Tabii fark halindeydi.
Ne zaman koyduydun sen bunu? He, dün, dün yerinde miydin sen? He. Buraya anahtar yerindeydi ha. Aynı aslında. Aynı ya. Yok aynı.
Tamam, traktör anahtarı.
Kararı sen vereceksin dostum. Ben şimdi seni yönlendirme gibi bir şansa sahip değilim.
Para senin bu onu tek
Sen ne dersen ben onu yapacağım. Benim için hiçbir şey fark etmiyor.
tabii.
Şimdi buna şikayetçi olsan hoca zaten bir şey yapmayacaklar. Olsak da şimdi adam zaten kırık.
Tamam. Bak sonuç.
Sonuç bir şey yok. Biz gidelim o gitsin. Herhalde başka bir şeyde de bir yerde vurduğum vurduğum bir şey de yok galiba.
Tamam, anlaşıldı. Yani sen güzel yer kontrol et, yapacağın neyse bize onu söyle, biz ona göre hareket edelim.
Yok yani bu kadar. He, aynen.
Beni hasta etti. Kısır olduğum için kafayı taka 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 has.
Tamam, geç geç.
Az dur ben konuşuyorum.
Tamam, özür dilerim. Özür dilerim.
Ben konuşuyorum, beni dinle.
yetmiş altı yirmi dokuz mu?
Sonra ben sizi sabırla dinlerim.
Geç geç geç. Geç aslında.